Merhaba arkadaşlar. Bugün yiyecek yeme programımıza hoş geldiniz. Bugün yemek yarışı yaptık. Yani birkaç gün önce sizlere gösteremedim ama yemek yarışını. Çünkü meşguldüm. Neyse, bir şey olmaz değil mi? Tamam. Zaten diğer yemek yarışma videomuzu da yapacağız. Mantı. Tamam, güzel. Okey to valla. Okey to. Okey to. Okey to valla. Okey to. Okey to valla. Okey to da okey to. Okey to da. Heh. Okey to. Okey to. Okey to. Tamam. Heh. Tamam. Şimdi lahmacuna geçelim bakalım. Lahmacun en sevdiğim. Oh, lahmacuna bak hele şuna. Lahmacuna. <laughs> Lahmacun. Hadi yiyelim de. Abi yarım bile bırakmazsın lahmacunu yani. Demiş bir kişi. Evet doğru. Yani yorumlarda doğru demiş Ali abimiz. Çünkü ben lahmacun çok severim yani. Acısını bile severim. Vallahi en iyisi bu vallahi. Antep lahmacunu. Vallahi en güzeli bu lan. Şimdi de börek. Uy, şu böreğin güzelliğine bak. Uy, ay şey. Uy, baksana peynirine bak. Benim bile canım çekti. Hadi abi o zaman çabucak ye. Uy, en iyisi budur lan. Börek. Börek dediğim bu olur. <laughs> Börek. Uuu. Hepsini yedim lan. Çok güzeldi. Evet arkadaşlar, videomuzun da bir sonuna gelelim. Abone olmayı unutmayın. Daha güzel yiyecekler yemek istiyoruz. Yiyecekler yememi istiyorsanız o zaman tamamdır. Okey to da okey to.